Hepinize selam. Bugün yeni bir kitap tanıtma videosuyla geldim. Aslında bu video tam böyle kitap tanıtma videosu demeyeceğim. Direktman böyle bir kitap, nasıl diyeyim ya, kitaplarımı gösteririm. Tabii kitap tavsiyesi, evet kitap tavsiyesi. Size böyle önerdiğim kitaplarımı başlayacağım. Bu arada içinden ben birini okumadım. Ama yine de göstereyim. Başta Şeker Portakalı. Herkes bu kitabı duymuştur. Bu kitabı ben daha bugün aldım, yani yeni bir kitap. Çok fazla övüyorlar. O yüzden sizin de hem bilmeniz için böyle bir kitap tanıtmak istedim. Şeker Portakalı. Hem bunu okuyunca belki size tanıtırım. İçinde neler oluyor, neler dönüyor. Daha sonrasında Küçük Prens. Küçük Prens, burada bir tane Küçük Prens adlı bir çocuk var. Ve bu çocuk büyükleri anlamıyor. Yani anlamıyor derken şöyle açıklayayım, ona şapka resmi çiziyor ama büyükler diyorlar ki biz şapka resminden neden korkalım. İçinde böyle güzel güzel maceralar geçen bir kitap. Ben bunu çok beğendim. Daha sonrasında Küçük Prens uzaya falan çıkıyor ve orada da yaşadığı olan olayları anlatıyor. Güzel, ilk başta bu kitabı okuduğum zaman da hiçbir şey anlayamamıştım. Daha sonrasında tekrar okuyunca gerçekten içinde neler bu, yani bu kitabı o kadar sevmiştim ki okumanızı gerçekten tavsiye ederim. Çok güzel bir kitap. Daha sonra ay tablet kayacaktı. Evet. İş çocuk klasiklerinden Uğultulu Tepeler. Uğultulu Tepeler bir tane böyle klasik bir kitap. Ben hem klasik okumayı severim ama bazı paragrafları uzun olan kitapları sevmem. Mesela bu da biraz böyle paragrafları uzun ama ne yazık ki bunu okudum. Ama yine de beğendim. Burada apartman yöneticisiyle yaşadığı bir olayı anlatıyor. Mesela böyle apartman yöneticisi var, çocukları falan var. Böyle bir kitap bu. Apartman yöneticisiyle yaşadığı olayları anlatan bir kitap. İçinde yani güzel klasik bir kitap. Dediğim gibi bu kitabın tamamını okumadım ben. Yani ne kadar bildiğime göre anlatacağım sizlere. Mesela şu anda kaçıncı sayfasındayım? 33. sayfasındayım. Yani tam okumadım. Böyle ne kadar bildiğime kadar anlatıyorum. Ama yine de güzel bir kitap. Ve ben böyle uzun uzun olan paragraflı olan kitaplardan nefret ederim. Böyle paragrafı uzun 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 olunca böyle pek sevmiyorum. Böyle biraz mola verdikten sonra tekrar okumaya şey yapıyorum. Bu da güzel bir kitap. Eğer klasik okumayı sevenler için bu kitabı tavsiye ederim. Zaten böyle klasik tekrar böyle var yani bir sürü. Güzel.
Daha sonrasında Felaket Harry'nin Tatili. Bunu direktmen bunu okudum. Hemen içinden bir özet geçeceğim, anlatacağım. Umarım çok olmaz. Başlayalım. Harry bir gün televizyon izliyordu. Ve televizyon izlerken ailesi geldi ve Harry'nin aynı şekilde bir tane kardeşi var. Yani yüzünden ne kadar felaket bir çocuk olduğunu anlatılıyor. Bu çocuk zaten hiperaktif bir çocuk. Hiperaktifin ne olduğunu bilmeyene varsa da söyleyeyim. Böyle yerinde duramayan çocuklar hiperaktif denir. Başlayalım. Henry adında bir çocuk var. Bir gün televizyon izliyor ve ailesi ona gelip "Henry, hadi kalk, müzeye gidiyoruz" derler. Henry ise televizyonu izlerken hem yanında cipsle kola da içiyor, yiyor içiyordur. Daha sonrasında Henry tamam diyor, üstünü giyiniyor ve şeye gidiyor. Müzeye gidiyorlar. Harry oradaki olan tüm tarihi eserlerin hepsini kırıyor. Ailesi bunu yapmaması gerektiğini söylese eve gittikleri zaman da ise Harry'e kızıyorlar ve tatile gideceklerini söylüyorlar. Harry tatile gittiği zaman da ise orada böyle bir sürü güzel şey, yataklar var, televizyon var işte. Harry bunların hepsini diyor ki işte ben beğenmiş oluyorum. Bunu belli etmiyor ailesine. Daha sonrasında eve geldikleri zaman da ailesi diyor kardeşim bak ne kadar akıllı duruyor diyor. Daha sonrasında tekrar bir tatil yapmaya karar veriyorlar. Bu tatilde hani yatak var ne televizyon var. Çünkü bu yaptıkları olan tatil bir kampa gidiyorlar. Ve Harry diyor ki hani yatak ve televizyon nerede? Aynı şekilde yemekler nerede diyor. Annesi diyor ki televizyon izlemek yerine kitap okuyabilirsin diyor. Ve Harry burada bir ders alıyor. Ve burada Harry'nin aynı şekilde çok şımarık ve kuduruk bir çocuk olduğu için insanların böyle çadırlarını yakıyor. Hatta çadırlarını yakmakla olmayıp bir de radyo, bir tane böyle teyip tarzı bir şey götürüyor yanında. Ve orada böyle sesli bir şekilde müzik açıp dans ediyor ve oradaki olan, kamptaki olan insanları rahatsız ediyor. Babası ona daha sonra dik dik bakıyor ve Harry bir tane ders alıyor. Ama gerçekten bu çocuk çok fena bir çocuk. Zaten yüzünde de belli oluyor. Ben bu kitabı okudum. Gerçekten çok güzel bir kitap. Çok beğendim bir kitap. Bunu gerçekten okumanızı tavsiye ederim. Eğer böyle kuduruk olan çocuklar özellikle bunu okumalı. Da elim ağrıdı. Son iki kitap Minik Yağmur Damlası'nın Maceraları. Burada iki tane yağmur damlası var. Tuzlu damla ve normal damla. Burada iki tane damlanın macerasını anlatıyor. Damlalar kimi zaman bir tane yerde buluyorlar kendilerini. Yani bir denize gidiyorlar, bir yerde bir kafeye gidiyorlar, bir evin içine giriyorlar. Aynı şekilde de bir gün bir evin içine geliyorlar. Ve bir tane damlayla tanışıyorlar. O damlanın adı da tuzlu, ay tuzlu diyorum ya, süslü damla. Süslü damlayla tanıştıkları için tuzlu damla ile süslü damla tanışıyorlar. Daha sonrasında tuzlu damla onu normal damlayla tanıştırıyor.
Ve daha sonra üçü arkadaş oluyorlar ve yeni böyle maceralara atılıyorlar. Böyle bir kitap Handan Gökçek'in yazdığı bir kitap. Son kitabımız. Bunu ay bunu öf, konuşamadım ya. Bunu mutlaka herkes okudu, yani okuyordur. Allah'ım ne diyorum ben ya. İşte bunu mutlaka herkes biliyordur. Kral Şakir Hayat Kısa Filler Uçuyor. Bu kitapta yine güzel bir kitap. Zaten çizgi film Cartoon Network'ta oynuyor. Ve zaten hani çizgi filmde ne oluyorsa bu kitapta var. Böyle güzel hem karikatürlü hem eğlenceli, eğlence okumayı sevenler için bu kitabı tavsiye ederim. Lütfen de bunu tanıtın diye beni linçlemeyin. İlk başta bu kitabı tanıtabilir miyim acaba derken düşünün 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 acaba tanıtsam mı ki diye. Daha sonra dedim ki evet evet bu kitabı tanıtayım. Çok maceracı bir kitap dedim. Dediğim gibi ben çoğunluk kitabı küçükken aldırıyordum ama okumuyordum. Ama büyüyünce anladım yani bu kitaplar boşa boşa durmuyor, yani okumak için var. Daha sonra bu kitabı da okudum ve çok güzel bir çizgi filmde ne oluyorsa içinde aynı şeyleri anlatıyor. Mesela ben bir bölümünü anlatayım. Anlatsam mı diye şey yaptım ama anlatayım. Burada Remzi adında zaten herkes zaten Remzi'yi biliyordur. Remzi çok kilolu ve Kadriye ona böyle bir şey veriyor. Böyle adını lahana falan veriyor. Remzi çok şaşırıyor. Daha sonrasında akşam olduğu zaman da böyle yaprak sarmaları falan yiyor işte. Böyle yanına saklıyor. Zaten kitabı okuduğunuz zaman da bunun içindeki olanları bilir şey işte hemen anlasam. Elim ağrıdı tabii. Daha sonrasında bunu saklıyor ve kaldırıyor. Diyor ki evet Remzi bunu şey yapar diyor. Arkadan kuş sesi gelebilir. Daha sonrasında bunu böyle hani şey var ya böyle su pompası. Onun içine saklıyor. Remzi buzdolabına ayırdıktan sonrasında bu şeylerin yerlerini öğreniyor. Ve oradan yaprak sarmaları böyle höpür höpür höpletiyor. Böyle bir kitap çok güzel. Macera sevenler için tavsiye ederim. Evet, benim videom bu kadardı. Şöyle çekeyim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.